Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Belki farkında değiliz ama aslında Türkiye öylesine büyük, öylesine karmaşık ve potansiyeli yüksek bir ekonomi ki normal şartlarda bu kadar kötü yönetilmesi neredeyse imkansız olurdu. seksen beş milyonluk iç pazar, üç kıtayı birbirine bağlayan stratejik bir konum, sanayi geleneği, turizm ve lojistik gücü. Ama son beş yılda bu potansiyel tarihsel ölçekte bir ekonomik deneyin parçasına dönüştü. Deneyin adı yeni ekonomi modeliydi. Peki bir ülkenin ekonomik aklıyla nasıl oynandı? Gelin birkaç sene öncesine gidelim ve Türkiye bu konuma nasıl geldi beraber bakalım.
Ben ekonomistim.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var.
iki bin yirmide tek haneli enflasyon rakamına ulaşacağız.
Hikayenin temelleri iki bin on sekizde atıldı. Başkanlık sistemine geçişle birlikte Merkez Bankası'nın bağımsızlığı fiilen sona erdi. dört yıl içinde dört başkan görevden alındı. Bu modern T C M B tarihinde eşi görülmemiş bir sirkülasyondu. Para politikası artık ekonomi biliminin değil, siyasetin uzantısı haline gelmişti. Aynı dönemde dış yatırımlar azaldı. Döviz rezervleri zayıfladı. Kur rejimi fiilen idare edilen bir yapıya dönüştü. Bu değişim Türkiye'yi bir laboratuvara çevirdi. Politik kararlar makroekonomik denklemleri belirliyordu. iki bin yirmi bir sonrası dönemde bu deney resmen başlatıldı. Erdoğan'ın faiz sebep, enflasyon sonuç teorisi artık bir devlet politikasıydı. Faizler indirilince yatırımlar artacak, ihracat döviz getirecek, enflasyon düşecekti. Ama bu zincirin hiçbir halkası tutmadı. Faiz indi, kredi talebi patladı, ithalat yükseldi, cari açık büyüdü, enflasyon kontrolden çıktı. TÜİK'e göre yıllık enflasyon Ekim iki bin yirmi ikide yüzde seksen beş nokta elli bir ile zirve yaptı. Bağımsız ölçümlerde aynı dönemde yüzde yüz seksen beş bandı görüldü. Türkiye bu dönemde Latin Amerika tipi bir enflasyonist ülkeye dönüşmüştü. O korkunç dönemi hepiniz hatırlarsınız. Hükümet bu tabloyu istikrar algısıyla dengelemeye çalıştı. Dolar rezerv satışlarıyla baskılandı ve on dokuz lira civarında sabitlendi. Böylece seçime gidilen yolda kontrollü refah illüzyonu oluşturulmuştu. Enerjiyi bulduk, Karadeniz gazı çıkardık, doğalgaz müjdesi gibi manşetlerle toplumun algısı yönetildi. Oysa aynı dönemde enerji enflasyonu TÜİK verilerine göre yalnızca iki bin yirmi üç içinde yüzde seksen beş artış gösterdi. Yani söylemde ucuz enerji, faturada rekor zam vardı. Zamlar seçim sonrasına ertelendi. Ekonomi kozmetik olarak istikrarlı gösterildi. Ancak bu tablo Merkez Bankası'nın kasasından alınan borç parayla süslenmiş bir vitrindi. Seçim bittiğinde o vitrin çöktü. Haziran iki bin yirmi üç sonrası Türkiye yeniden rasyonel zemine dönüş söylemine geçti. Mehmet Şimşek, ve Hafize Gaye Erkan göreve geldi. Hatta bir önceki politikalar eleştirildi. Faiz yüzde sekiz nokta beşten yüzde elliye taşındı. iki bin yirmi dört boyunca yüzde elli seviyesinde sıkı duruş korundu. Bu çılgın bir faiz oranıydı. O dönem Türkiye Venezuela'dan sonra dünyadaki en yüksek faiz oranına sahip ikinci ülkeydi. Faiz artışlarıyla Erdoğan'ın bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez söylemi de fiilen boşa çıkmıştı. Ama bu bile popülist mirasın yarattığı tahribatı silemedi. Çünkü sorun artık sadece ekonomi değil, kurumsaldı. Faiz arttı ama güven gelmedi. Türkiye yatırımcı için öngörülebilir değildi. Gelen yabancı sermaye uzun vadeli yatırım değil, kısa vadeli carry trade fonuydu. Yani bu sistem güven üzerine değil, faiz cazibesine kuruluydu. O dönem hükümet bir yandan faiz artışıyla rasyonelliğe dönüş mesajı veriyor, diğer yandan faiz lobisiyle mücadele ediyoruz diyordu. Böylece ekonomi politikası bir bilim olmaktan çıkıp tamamen psikolojik bir manipülasyon aracına dönüştü. Bu dönemde doların yükselişi bile planlıydı. Artık şok yoktu, lineer artış vardı. iki bin yirmi üç sonunda yirmi yedi lira, iki bin yirmi dört sonunda yirmi dokuz otuz bandı, iki bin yirmi beş sonbaharında ise kırkların üzerine çıktı. Bu klasik iktisatla değil, davranışsal ekonomiyle açıklanabilecek bir süreçti. Kriz değil, alışkanlık doğdu. Artık halk için doların her ay elli kuruş artması kriz değil, rutin bir şey olmuştu. Ekonomik çöküş adeta normal haline geldi. Enflasyon hedefleri de birer temenniye dönüştü. Merkez Bankası iki bin yirmi dört sonu için yüzde otuz üç hedef koymuştu. Fiili oran yüzde yetmişleri gördü. Hedef iki bin yirmi beşe, sonra iki bin yirmi altıya ertelendi. Son açıklanan orta vadeli programda bile tek hane hedefi iki bin yirmi yedi yılına ötelenmiş durumda. Türkiye en son tek haneli enflasyonu iki bin on dokuzun yine bu aylarında görmüştü. Bir önceki jenerasyondan daha fakir olan tek kuşak olan Türkiye, gelinen noktada tek haneli enflasyon beklentisinden maalesef çok uzaklarda. Ne var yani, enflasyon hedeflerini tutturamamışlar diyebilirsiniz. Hayır, enflasyon düşündüğünüzden daha şeytani bir şeydir. Beklenti enflasyonu yaratıldığında henüz enflasyon fiyatlara yansımadan fiyatlar arttırılmaya başlar. Çünkü herkes fiyatlar artacak diye düşünür. Bugünkü bazı enflasyonla açıklanamayan fahiş fiyatların sebebi de budur. İşte Türkiye son yıllarda böyle bir dönemden geçerken dünya tam tersi yönde ilerliyordu. Küresel ekonomi pandemi sonrası sarsıntıdan toparlanırken merkez bankaları enflasyonu kontrol altına almak için klasik iktisadın araçlarına geri dönmüştü. Aynı dönemde A B D yirmi iki yılın en yüksek faiz seviyesine çıkarak enflasyonu yüzde üç civarına düşürmeyi başardı. Japonya bile otuz yıl sonra faiz arttırdı. Arjantin benzer popülist ekonomi modelinin bedelini Hiperenflasyonla ödedi, Milei'nin gelişinden sonra şimdi toparlıyorlar ama yine bir bedel ödeyerek ki ona başka bir videoda değinmiştik. Almanya enerji krizine rağmen bütçe disiplinini korudu. Türkiye ise bunların ortasında bilimle inatlaşan bir ekonomi haline geldi. Veriler durumu çıplak biçimde gösteriyor. iki bin yirmi dörtte kişi başına gelir on beş bin dört yüz altmış üç dolar olmasına rağmen reel alım gücü iki bin on üç seviyesinin bile altındaydı. İşte bu nominal artış hükümetin şunu diyebilmesine sebep oldu. Aslında ekonomi büyüyor. Fakat bu nominal bir büyümeydi. Alım gücüne yansımıyordu. Bugünlerde toplam dış borç beş yüz yirmi beş yüz elli milyar dolar bandında seyrediyor. Yani nominal olarak tarihin en yükseği. E bu tablo içinde borsaya yönelen milyonlarca küçük yatırımcı enflasyona karşı korunmak amacıyla sermayesini Borsa İstanbul'a taşıdı. Ancak bu kez de spekülatif manipülasyonlar, içeriden bilgiyle oynanan tahtalar ve kurumsal denetimsizlik küçük yatırımcıyı adeta batırdı. Ki o dönem batanlar arasında ben de vardım. Bakın gördünüz mü, ekonomiyi nasıl bir bütün olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Ve bahsettiğimiz her konu birbirine aslında ne kadar bağlı. Tabii bu süreç aynı zamanda bir medya mühendisliği dönemiydi. Hükümete yakın kanallar ekonomik krizi dış güç operasyonu ya da psikolojik manipülasyon olarak çerçeveledi. Böylece ekonomik sorunlar sınıfsal değil, milli bir hikayenin parçası haline getirildi. Yoksulluk değil, vatan mücadelesi anlatıldı. Bugün geldiğimiz noktada aslında ortada bir çöküş değil, uzatılmış bir kriz var. Artık hikaye tamamen psikoloji yönetimi. Dolar her gün otuz kuruş artsa da stabil, enflasyon yüzde yetmiş olsa da kontrol altında, faiz yüzde elli olsa da rasyonel. Bu ekonomi değil, politik ekonomi tiyatrosu. Ama asıl trajedi şu: Türkiye'nin potansiyeli hala devasa. Ya da belki de öyleydi demeliyiz. Giderlerse gitsinler lafları hala kulaklarımızda çınlıyor ve bu gerçekten etkili oldu. O yetenekli doktorlar, mühendisler, yazılımcılar gerçekten Avrupa'ya gittiler. Ancak halen potansiyel yok diyemeyiz. Fakat bu potansiyelin en görünmez yarası üretim gücünün omurgasını oluşturan tekstil sektöründe yaşanıyor. Bu pek değinilmeyen bir konu. Türkiye'nin ihracatının beşte birini sırtlayan tekstil sektörü son beş yılda pazar payının yaklaşık yüzde seksenini kaybetti. Atölyeler kapandı, üretim fasona döndü. Nitelikli iş gücü Uzak Doğu'ya ve Balkanlara kaydı. Ve tekstil yalnızca bir sektör değil, Türkiye'nin üretim kimliğinin sembolüydü. Peki şimdi nereye gidiyoruz? iki bin yirmi beş sonuna gelindiğinde tablo açık. TÜİK'e göre yıllık enflasyon yüzde altmış yedi, ENAG'a göre yüzde yüz yirmi bir, dolar kırk iki bandında. Asgari ücretin alım gücü son iki yılda yüzde kırk erimiş durumda. Merkez Bankası rezervleri hala kırılgan. Net döviz pozisyonu eksi elli beş milyar dolar civarında. Bu tablo iki bin yirmi altı ve sonrasına dair tek bir şey söylüyor. Türkiye artık yüksek enflasyon ekonomisine kalıcı biçimde yerleşti. O yüzden önümüzdeki dönemin gerçek tehlikesi hiperenflasyon değil, istikrarlı yoksulluk. Türkiye'nin iki bin otuza kadar düşük büyüme, yüksek fiyat, yüksek vergi üçgenine sıkışması ihtimali çok yüksek. Peki Enes, bir dolar yüz lira olur mu? Evet olur ama bu bir çöküş anlamına gelmez. Çünkü enflasyon oranı yüzde otuzlarda seyrettiği sürece Nominal kurun da lineer artışı kaçınılmaz. Yani dolar yüz lira olduğunda bile aynı ekmek yüz lira değil otuz kırk lira olacak. Bu artık kriz değil, normalleşmiş bir fakirleşme biçimi. Ve belki de en sert gerçek şu: Türkiye bir zamanlar büyüme hızıyla övünürdü. Şimdi çöküşünü yönetme kabiliyetiyle övünüyor. Ve en fenası bunu herkes kanıksamış durumda. İşte Türkiye sadece birkaç yılda bu noktaya hangi politikalarla ve nasıl geldi? Hepsi gerçek verilerle ve açık bir anlatımla sanırım bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkürler dostlar. Daha fazla böyle içeriğin gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.